Şimdi burada Home V C'yi oluşturmuşsun, göndermişsin Navigation Controller'ın içine. Navigation Controller'da Windows Root View Controller'ına vermişsin. Güzel. Zaten yapılması gereken tek işlem bu. Başka bir yolu yok bunun. Windows'u güncellemişsin. Bakalım Home V C'nin içine. Okey. Önce U I tarafından bakalım. Şimdi burada U I komponentlerini bu şekilde property olarak tanımlamışsın controller'ın içinde. Ama bunları private yapman lazım öncelikle. Dışarıdan erişilmemesi için. Bu önemli bir nokta. Encapsulation'ı güzel bir şekilde uygulamamız lazım. Hepsini bu şekilde private yapman gerekiyor. Ha, bazılarının dışarıdan erişilmesi gerekir. Onları private yapmazsa ama default elin şuna gitsin. Default olarak private oluşturmaya gitsin yani şu şekilde. Şimdi burada tüm reminderlarımızı, yani şuradaki listeye tuttuğumuz bir array var. Bu, bu array bir datadır. O yüzden bu datayı data olduğu için bunu view model'ın içinde tutmak gerekiyor.
ViewModel'da user default sistemle işlemlerini yaptım hocam. M V V M'i ilk defa kullandığım için e, user default'tan aldığım array'i HomeVC'de bir array'e eşitledim. Orada listeleme yaptım hocam. Öyle bir şey oldu.
Tamam. Doğru mantığı söyleyeyim. Controller şunu demesi lazım. View did load oldu, yani bir şey oldu deyip view model'a haber vermesi lazım. Ekran açıldı, ilk açılış oldu tarzında. View model da user defaults'a gidip user defaults'tan array'i çekip kendi içinde tutması lazım. Aynı şurada tuttuğu gibi. Burada tutması lazım.
Evet.
Yani user defaults ile olan etkileşimi view model kendisi yapacak. Datayı controller'da tutmamamız gerekiyor. Programatikli yazdığın zaman view model'ı controller'ın init fonksiyonunda alabiliyorsun. Böyle de yazabilirsin ama daha temizi controller'ın init fonksiyonunda view model'ı dışarıdan almak olacaktır. Çünkü view model bir data alması gerektiği zaman, mesela haberler uygulamasında nasıl data ekrana datayı paslıyorsun ya, onu yapman gerektiği zaman controller'ın içinde view model'ı almak zorunda kalıyorsun. O, işte o yapıyı önceden kurmak daha güzel olur. Da yanlış değil ama. Şimdi ne demiştik? Bir ekranın ne yaptığını anlamak istiyorsak, nasıl çalıştığını anlamak istiyorsak ilk baktığımız yer neresi? View did load dedik, değil mi? Yani view did load bu kadar önemli. Şimdi bu kadar önemli bir fonksiyon içini çok sade tutmamız lazım. View did load'a baktığımızda elli beşinci satırdan başlıyor. yüz otuz sekizinci satıra kadar gidiyor. Yani yaklaşık seksen satır. Bu çok fazla. Bunu nasıl azaltabiliriz? İçindeki U I işlemleri var ya. Alıyoruz şu U I işlemlerini. Buradan itibaren alayım. Bunlar aslında U I işlemleri. Tamam. Bunları kestim. Buradan aldım. Bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Function setup U I. Bunun için aldım. View did load'da tek yapacağım şey setup U I fonksiyonunu çağırmak. Çünkü bu setup U I fonksiyonuna her zaman bakmayacaksın. Buraya işin düştüğünde bakacaksın. Bunun devamlı benim gözümün önünde kalmasına, benim en değerli fonksiyonumun içini kalabalık hale getirmesine gerek yok. Parçalıyorum bu şekilde.